Benim bu hafta ilk türküm e, Dergi, Derdim Çoktur Hangisine Yanayım isimli türkü. Size gönderdiğim sözlerde arkadaşlar birinci, ikinci ve dördüncü beyitleri söylüyoruz.
Evet. Tamam.
Üçüncüyü söylemiyoruz. Ee, türkünün <clears throat> yöresi Erzincan, kaynak kişisi ve derleyeni Ali Ekber Çiçek, notaya alan Can Etili. Ee, Hülya Süer'den söyleyeceğim.
Hı hı. Bravo.
Güzel.
Bir saniyenizi rica ediyorum.
Bir moral alkış.
Şu anda iyi miyim Cem?
Bir...
Kadra, kadraj olarak iyi miyim? Pardon.
Evet, gayet iyisin şu anda. Evet. Bir moral alkışı verelim mi sanatçımıza?
Ee,
Evet verelim. Güzel. İyi fikir vallahi.
<laughs>
başlıyorum. Derdim çoktur hangisine yanayım? Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim, efendim benim efendim. Benim bu derdime derman efendim. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim, efendim benim efendim.
Efendim, efendim, efendim,
Benim bu derdime derman.
aman efendim.
Türlü donlar giymiş gülden naziktir. Türlü donlar giymiş gülden naziktir. Bülbülü cevreylemek güle yazıktır. Çok hasretlik çektim bağrım eziktir. Güle güle gelir canlar paresi. Efendim efendim benim efendim. Benim bu derdime derman efendim. Çok hasretlik çektim bağrım eziktir. Güle güle gelir canlar paresi. Efendim efendim benim efendim. Benim bu derdime derman efendim. Bir sultanım katı yüksek uçarsın. Sultanım katı yüksek uçarsın. Selamsız sabahsız gelir geçersin. Aşkı muhabbetten niye kaçarsın? Böyle miydi yolumuzun töresi? Efendim efendim benim efendim. Benim bu derdime derman efendim. Aşkı muhabbetten niye kaçarsın? Böyle miydi yolumuzun töresi? Efendim efendim benim efendim. Benim bu derdime derman efendim.
Alkışlamayın bir dakika.
Türküler bizi, biz türküleri söyleriz. Türkülerle güler, türkülerle ağlarız. Selam olsun sizlere. Selam olsun Asya'dan Anadolu'ya kopup gelen bu
Selam olsun Asya'dan Anadolu'ya kopup gelen bu kültüre. Selam olsun pir sultanlara.
Bravo.
Bravo! Hatta şöyle yapayım. Ee, ben o ka- şişman karede yer alıyorum ya sonra. Bravo Ayşegül. Bravo Ayşegül. Bravo. Bravo. Yok sen de senin, ben sağ, sen sağa döneceksin. Öyle yapayım.
Ben evet ben rastgele bir, bir yere her tarafı alkışlıyorum ki belki bir tane
Bir de bravo Ayşegül. Bak bir de sen de sağına yukarıya bakacaksın. Sağ yukarına bak. Ayşegül.
Ben ne yap?
her tarafı
Sen sa- sağ yukarıya bakıyorsun Ayşegül.
Ben ne yapayım?
E, Cem aşağıya bakıyor.
ben her tarafı alkışlıyorum, mutlaka bir yerlerde tutuyordur.
Bravo, bravo. Cem senin tam aşağında kalıyor Ayşegül. Ayşegül'ün de Ayşegül Cem de senin tam yukarında kalıyor. Neyse. Bu küçük ayrıntıdan sonra.
Doğru. Çok güzel teşekkür.
Ağzına sağlık.
Evet, ağzına.